Bakın Yusuf nereye geldi? Bir oyuncakçıya geldi. Burada çok güzel oyuncaklar var. Burada neler varmış? Pijamaskeliler varmış. Bak. Yusuf, bütün oyuncakları var pijamaskelerin. Sende bundan var değil mi? Kedi çocuk var.
Ben de bundan da var, bundan da.
Ah, bunun adı neymiş? Rip. Rip oğlum. Diyordun ya sen Kemal diyordun. Kemal değil onun adı. Bak Rip, gördün mü?
Ne?
Evet, sen <laughs> yanlış isim söylüyordun ona. Onun adı Rip'miş, öğrenmiş olduk. Aa, kocaman bir ne o? Kepçe. Ama dev gibi yapmışlar Yusuf. Bak burada Legolar var bir sürü.
Bak, bak Legosu var.
Motor polis Legosu, evet. Yusuf bak, Nerf'lere bak. Bizdekinden var mı acaba? Araba atan Nerf var mı ki burada? Bizim araba atan Nerf'ümüz çok güzel ya. Çok seviyoruz biz onu oynamayı. Burada galiba biraz bebek oyuncakları mı var? Aa, burada inşaat setleri Yusuf. Baksana. Tamir seti. Bak. Gördün mü? Çok güzel. Çok beğendim.
Aa.
Neymiş o? Ses çıkarıyor. Birazcık bebek oyuncağı oğlum. Evet, tuşlarına basınca sesi çıkıyor. Ama bebek oyuncağı, boş ver onu bence. Bakalım. Wow, akülü arabaları gördün mü? Yusuf, akülü arabaları gördün mü? Baksana. Aa, oğlum Batman arabası. Aa, İnanmıyorum.
Baba, anne bak.
O neymiş? <laughs> Kaplumbağa ses çıkaran. O nasıl oluyor? O da böyle ikiye doğru katlıyorsun onu böyle birbirine. O bir kırk ayak galiba. Sonra burada neler varmış? Bak şöyle bunları döndürüyorsun.
Ben de.
Sen de yap, tamam. Döndür bakayım. Evet, öyle döndürülüyor. Sonra içine bir de bunun bir şeyler atılıyor. Ama bu da bebek oyuncağı ya. Koy koy, boş ver bebek oyuncaklarını. Ah, bir de direksiyon da varmış.
Ama bu da bebek için.
Evet, o da bebek için. Biz bebek miyiz ya? Biz bebek değiliz ki.
Ne? Aa bak top atan.
Star Wars'un bir sürü şeyleri var Yusuf.
Bak bak bu da top atıyor.
Karakterleri. Ne atıyor?
Bak top atıyor bu.
Aa, top atan bir tane tabanca. Nerf, top atan bir Nerf değil mi o? Yere düşen al. Bu neymiş Yusuf?
Aa bak mermi.
Ninja'yı gördün mü? Bak. Bak görüyor musun? Maskesi falan var Ninja'nın. <gasps> Bunların hepsini giyiyorsun. Kılıcı da var. Hepsini düşür. Yusuf, hepsini düşürüyorsun oğlum. <laughs> Dikkatli olmalısın. <laughs> Hepsi düştü yerlere. Şunu gördün mü?
Gördün mü maskesini? Çok korkunç ya. Eli var, bir tane güçlü bir eli var. Bunları yere düşürdüklerimizi koymamız lazım Yusuf. Öyle olmaz. Bırakılmaz bunlar. Sen ne taktın öyle? Çok korkunç görünüyorsun. Hemen çıkar, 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 çıkar. Sevmedim bunu.
<laughs>
Korkunç bir şey bu. Hemen bunu yerine koyalım. Hayır, hiç sevmedim bunu.
Aa, bak korkunç dişler.
Ve burada başka maskeler de var.
Bak korkunç dişler.
Bir sürü. Dişler mi korkunç bakayım? <gasps> Vampir dişleri Yusuf.
Aa bak.
Neymiş o? Bu da bir vampir dişi. Ay çok korkunç bunlar. Koyalım koyalım yerlerine bunları.
Aa bak. Dinozor yumurtası.
Dinozor, ay düştü. Dinozor yumurtasının içinden ne çıkıyor?
Dinozor çıkıyor.
Aa, dinozor çıkıyor galiba içinden bunun.
Alalım.
Evet, suda büyüyen bir dinozor yumurtasıymış. Bundan alalım bir tane, merak ettim nasıl olduğunu.
Şunu.
Tamam, onu alalım. Değişik bir şeye benziyor.
Hadi.
Aa Yusuf baksana. Spiderman pelerinini gördün mü?
Evet.
Onu giyen çok güçlü oluyor. Ay bu Spiderman değil, bu Batman mi? Yok, Superman'miş. Bak şöyle giyiyorsun bunu. Çok güçlü oluyorsun bunu giyince, biliyor musun?
Anne bak bir tane maske.
Efendim? Evet, maskesi de var. Çok güzel.
Bak bir tane gözlük.
Evet, gözlüğü de var. Burada da doğum günü için böyle tabaklar falan var. Başka neler varmış? Bunlar kızlar için.
Aa!
Bunlar kız çocuklarına.
Anne bak.
Ne bu?
Güçlü adam.
Hulk. Hulk mu bu? Neydi bu, o mu?
Bu.
Evet, Hulk bu. Aa, burada market oyuncakları var Yusuf. Market kuruyorsun buradan. Baksana sandviçler falan var. Çok güzel.
Anne bak bunlar kız için ama.
Evet, renkleri kız rengi. Burada yine kız oyuncakları var. Görüyor musun ejderhayı? Baksana. Ay ay düşüyor. Çok güçlü görünüyor. Acaba nasıl çalışıyor bu? Çalıştırsana. Bir yerine basılıyor mu ki? Bastık ama olmuyor.
Burada düğmesi var.
Çok güçlü. Düğmesi mi var? Bas.
Buraya bastık. Şimdi.
Olmuyor. Dur kaldıralım, yerine koyalım.
Aa, bir takıyoruz.
Pil takılacak, evet. Şurada düğmeleri var ama basınca olmuyor. Pil takılması lazım çünkü.
Anne bak.
Bundan bizde var galiba, değil mi?
Yok.
Yok mu? Benzeri o zaman. Yusuf güzel oyuncaklara bakmaya devam ediyor. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.